Sonrasında son bir kişiyi görüyoruz. Milattan önce dört yılında babası Herodes tarafından dörde bölünen Yahudi krallıktan kendi payına düşen toprakları Herodes Antipa, Roma İmparatorluğu'na bağlı bir müvekkil devlet olarak yönetmeye başladı. Saltanatının sonu milattan sonra otuz altı yılına uzanır. Alın size iki bin yıl. Yahudilere göre Şam, Kral Davut'un ordusunun milattan önce birinci bin yıl civarında Şam'ı fethetmesiyle Büyük İsrail Devleti'nin doğal toprağıdır. Bu yüzden de H T Ş ilerleyişi sırasında Esad'ın devrilmesiyle birlikte Golan'ın kalanını ve Şam'ın güneyini hemen ele geçirdiler. Şimdi bu haritaya bir daha bakın. Ne görüyorsunuz? Küçük küçük devletçikler görüyorsunuz değil mi? Çok doğru ama hepsi aslında Yahudi krallıkları. Yani İsrail bir Levant Federasyonu'nun parçası olacak. Yahudiler tek bir devlet çatısı altında yaşamadı. Kantonları oldu. Büyük İsrail bugün İsrail ismiyle büyümeyecek. Büyük İsrail'in yanında Kürdistan olacak, Dürzistan olacak, yani eskiden olduğu gibi İsrail'in ismi İsrail olmayan kantonları olacak. Adamlar bunun planını, projesini yapmış. Bölgeyi Levant Federasyonu'yla birleştirmek istiyorlar.